Değerli dostlar merhabalar. Hızla piyasalara ve gelişmelere bir göz atalım e, isterim. Tüm kripto yatırımcıları Bitcoin ve e, altcoin'lerde e, hızlı bir yükseliş bekliyor. Yakın dönemde yaşanan e, yükseliş özellikle altcoin'lerde e, son dönemde Bitcoin'in yükselememesi, piyasadaki çeşitli olumsuzluklar nedeniyle e, kazançları e, tekrar e, iade etti. E, biz daha önceki yayınlarımızda e, papaz kaçtı oyununa benzetmiştik. Dolayısıyla en yükseğe yükseltecekler ki e, en yüksekten herkes elindekini boşaltsın. Özellikle MicroStrategy e, altmış bin dolar ortalamasıyla, belki altmış beş bin dolar ortalamasıyla e, Bitcoin almış durumda. Yükselmesi gerekiyor ki onun sürekli alım yapması gerekiyor ki e, öncülük etsin. Onlar alımları durdururlarsa da bu sefer aşağıya doğru çakılacak ve e, e, MicroStrategy'nin hisseleri çakılmaya başlayacak. Yani bir garip açmaza düşmüş durumdalar. Nakit kraldır demiştik. Piyasaların önümüzdeki e, süreçte tüm piyasaların, finansal piyasaların kaderini e, dolar belirleyecek. İki teori var. E, şuradan hemen açabilirsek beklenti e, şeklinde. yüz dörtlere kadar çekilmesi durumunda e, tüm diğer piyasalar yükselecektir. Ama başka bir görüşe göre de e, önce yükselecek, daha sonra e, düşecek. E, bunu önümüzdeki süreçte nakde kaçışı e, belirleyecek unsurlarla ayarlı piyasa demiştik. Piyasayı nasıl ayarlayacakları? İlk temel etken yirmi Ocak'ta Trump koltuğa oturacak ve daha gelmeden e, açıklamaları oldu ve piyasayı etkiledi. E, başka ülkelere, A B D'ye mal satan ülkelere ağır tarifeler getireceğini açıklamasıyla birlikte e, dolar e, yükselmeye başladı. Keza işte Çin'e karşı yaptığı tarife tehditleri, e, güçlü dolar olayı geçmişten beri A B D'nin zikzaklarla izlediği bir politika, ayrı bir konu. Ancak önümüzdeki süreç içerisinde e, dolar değer endeksinin nasıl olacağı tüm diğer piyasaları etkileyecek. A B D e, tahvillerini söylemiştik. Uzun vadede baktığımızda düşme eğilimine girdiğini görüyoruz. Yine ayarlı piyasa gereği bunu düşürmeye çalışacaklardır. Ama aşağıdan risk bastırdıkça nakde hücum, yani ne demiştik? Nakit kraldır, tüm de diğer değerleri e, döver. Şimdi piyasadaki bir başka sıkıntı da Tether.
Biliyorsunuz kripto para alabilmek için e, e, sabit e, paralar elinizde bulundurmanız gerekiyor. Piyasaya yön veren piyasanın lideri de Tether. Normalde Tether'in bir dolar eşittir bir Tether olması gerekiyor. Ama son günlerde bir doları tutturmakta oldukça zorlanıyor ve milim milim aşağıya doğru kayıyor. Bunun çeşitli nedenleri var. Öncelikle Tether'in bir Tether piyasaya sürebilmesi için yatırımcıdan bir yeşil doların hesabına gelmesi gerekiyor ki bir dolar, bir dolar değerinde bir Tether bassın. Ancak son dönemde bununla ilgili spekülasyonlar artmaya başladı ve e, hesaplarını audit, e, audite açmaması, Avrupa Birliği'nin bundan rahatsızlık duyarak e, Avrupa'da Tether'i yasaklaması ki e, önemli bir kısmı, kimisi yüzde altmış dört civarında söylüyor. Hani Amerika ve Asya piyasalarını düşündüğümüzde Avrupa'da yüzde altmış dört civarında olmasını ben e, çok e, kabul edemiyorum. Ancak e, ne de olsa bir başlangıç. Öte yandan hakkında kara para suçlamaları var. E, üst düzey yöneticileri istifa etmeye e, başladı. E, ve e, çeşitli söylentiler, yani piyasada hap yap para kap şeklinde ifade edebileceğimiz e, sanaldan dolar karşılığı olmadan Tether basıp ondan sonra e, gerçek Tether'le de e, coinleri e, zıplatmaya dönük bir e, planın kokusu çıkmış durumda. E, yani insanlar e, kripto paradan para kazanırken onları dolara tekrar döndürmek için gittiklerinde eğer bu aşağılara doğru kaymaya başlarsa ki buradaki çöküş çok ani olacaktır. Yani hatırlayalım, e, kripto borsaları çöktü, e, U S D C'ler e, çöktü. Yani dolayısıyla böyle bir çöküş e, kripto piyasasını da önce tabii değer kaybettiği için yükselecektir. Ancak e, sonrasında da hani elinizde e, kripto var, belli bir değeri var ama onu dolara çevirmek için kullandığınız e, araç U S D T. Dolayısıyla e, zemin çöktüğünde tüm borsalar, e, kripto piyasası borsaları çökecektir. Şimdi e, petrole bakalım. Petrolde e, hızlı bir yükseliş e, başladı. Bunun çeşitli sebepleri var. Bir kısmı üretimi, üretimin azaltılması, ikincisi manipülasyon. Çünkü bazı ülkeler hırçınlık yaptığında e, petrol, ham petrol fiyatları yükseliyor ve sonuçta da o ülkeler kazanıyor. Ama geçtiğimiz hafta içerisinde Çin Devlet Başkanı'nın açıklaması e, bana göre asıl etken. E, o şunu gösteriyor. Önce açıklamayı özetleyeyim. Çin Devlet Başkanı Tayvan'ın e, ana vatanda birleşmesinin maliyeti ne olursa olsun e, sağlayacağız. Bu kaçınılmaz bir e, olaydır ve kimse de mani olamayacak açıklamasında bulundu. Tabii bunun getireceği gerginlik yanında e, Çin gibi ülkelerin savaş stoku e, stoklamaya başladıklarını da gösteriyor. Bu talep e, onu ifade ediyor. Altına baktığımızda e, altın gerek e, Asya'daki talep e, gerekse de e, riskli anlarda e, altına altının güvenli limanı olması nedeniyle yükselmeye başladı. Ama diğer piyasalarla kıyasladığımızda bakın altı aylık süreçte şuradan e, kerteriz alırsak iki bin altı yüzlerdeymiş, o seviyelerini koruyor. Biz ne e, demiştik? E, nakit kraldır. Nakde hücum başladığında petrol dahil diğer e, metaller e, ve e, emtia e, düşmeye başlar. İkinci bir tespitimiz de savaş tehlikesi başladığında, güvenlik tehlikesi başladığında altın yükselir ama o iş ciddiye bindiğinde tekrar e, düşer. Dolayısıyla önümüzdeki süreç içerisinde dolar değer endeksinin hareketi diğer piyasaları belirleyecektir. Ayarlı piyasa dedik. E, iki bin yirmi beşin e, ikinci çeyreğine kadar böyle süründürerek ama muhtemelen de tüm piyasaları en üste e, çıkartıp o sırada yaratacakları FOMO'lar, FUD'larla e, iştaha getirip, gaza getirip yatırımcılara ellerindeki yükü, sırtlarındaki yükü devretmek ve en üstten e, indirmek olacaktır. Yine tezimiz neydi? Bitcoin yetmediği için e, başka altcoin'lerle bir piyasa derinliği oluşturdular ve altını kaç, altına kaçışı engelliyorlar. Önümüzdeki süreç içerisinde izleyip